Yepyeni bir AlaTürkiye videosundan herkese selamlar AlaTürkiye ailesinin değerli izleyicileri. Kardeşimiz zaten kendisini hem böyle yakışıklılığıyla hem kuşlarının güzelliğiyle hem de kupalarda elde ettiği başarılarla tanıyorsunuz. Seni tanıyanlar var ama tanımayanlar için kendini çok kısa tanıtabilir misin? Kimin yanındayız şu an?
Evet, Ankara Gölbaşı'ndan Selçuk Adalı ben. Öncelikle AlaTürkiye ailesine çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık diliyorum. Bütün kuşçu camiasına da selamlar olsun, sevgiler olsun.
Selçuk, bu videonun şöyle bir özelliği var. Geçen ay askerdeydim ben. Böyle bir 27-28 gün kafa tatili yaptın diyenler var. Dinlenmeye gittin diyenler var ama 27-28 gün sonra döndüm ve çektiğimiz ilk video bu. Sen askerliği yaptın mı?
Askerliği yapalı çok oldu.
Sen uzun dönem mi yaptın?
Benimki de kısa dönem.
Bedelli miydin sen de?
Aynen.
Nerede yaptın?
Edirne Keşan.
Edirne'de.
Sürgün yeri.
Nasıl geçti senin?
20 günde ya öyle.
20 gün müydü senin gittiğin?
20-21 gün.
Ha, 21 gün. Ha, ben 27, bizimki de 26-27 güne tekabül ediyor.
Aynen. Evet.
Neyse, artık gitmeyenlere başarılar diliyoruz biz buradan.
Aynen öyle.
Konumuza dönelim. Şimdi nasıl gidiyor kuş durumları, nasıl?
Vallahi işte bu aralar tüy mevsimiydi. Hayvanlar tüyden yeni çıktı. İşte yavrularımız kafayı kaldırıyor. Ekelerimizin kanatları geldi. Antrenman vermeye 1-2 gündür başladık. Yeni yeni itmanladık. Sürpriz oldu sizin gelmenizde. Havaya atarız, görürüz. ıs.
Ya şimdi şöyle sürpriz oldu çünkü artık biliyorsun her kupada yan yana geliyoruz, diyoruz ki bir ara görüşelim. Bir ara görüşelim, bir ara kesin ayarlayalım, bir şeyler yapalım, çekim olmasa da görüşelim, dışarıda bir masa başı yapalım falan filan diyoruz ama hiç o da olmuyor.
Evet, evet. Aynen, aynen, aynen. İnşallah bir gün nasip olur.
Artık babamla dedik ki baba hadi gidelim, müsaitiz, bir baskın yapalım dedik ya.
Evet. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Kuşlarımızı hareketlerini göstereceğiz şimdi. Uçurup bakacağız. Antrenman vereceğiz.
Bu kadar başarıların kaynağı olan kuşları şöyle seyircilere bir gösterelim.
Gösterelim.
Sen şöyle kümese doğru giderken ben de adalıların adalısı, baş adalı Sabahattin Adalı abimin yanına şöyle bir geleyim.
Aslan yeğenim. Hoş geldin.
Nasılsın abi?
Osman'ım sen de hoş geldin aslan kardeşim.
İyisin.
İyiyim, iyiyim elhamdülillah. Lan sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Sizi gördük daha iyi olduk.
Allah razı olsun kardeşim.
Şöyle dedik bakalım.
Ayaklarınıza sağlık.
Her zaman kupalarda denk geliyorduk. Bir de dedik hani özledik biraz. Kümes başında sohbet edelim sizlerle.
Vallahi iyi oldu ya. Çoktandır görmüyoruz, görüşmüyoruz. En son kupada görüştük, bir daha da görüşmedik. Tabii sen askere gitmişsin biz gibi yani 10-15 gün yapmadın.
Ya çok...
2 gün yaptın geldin.
<laughs> Sen kaç gün gittin Sabahattin abi ya?
Biz çok gittik. <laughs> 18 ay.
18 ay mı?
Bizim hemen önümüz sıra düştü. 20 ayda da <laughs> 18 ay İstanbul.
Nerede yaptın sen? İstanbul'da. Yine rahat mı İstanbul'da? Rahat mıydı?
Ben şofördüm orada ya. Rahat ne işte biniyorsun arabaya.
Kuş var mıydı İstanbul'da o zaman senin kuşçuluk?
Yok yok. Kuşçuluğum var.
Orada bir fırsat oldu mu yani?
Kuşçuluğum eski. O ya orada yok, orada yoktu.
Komutanlarla filan.
Ve askerken de hiç tek gelmedim yani. Ha ne olacak, sen arabaya biniyorsun gidiyorsun. Ben erzak şoförüydüm. Gidiyorsun erzak alıyorsun geliyorsun 100 kilometre 80 kilometre günlük yol yaptığımız kilometreler vardı. 150 kilometre. Aynen öyle.
Allah o zaman yeni gideceklere şimdiden hayırlı tezkereler, başarılar versin.
He sen şimdi
Diyeyim şöyle Selçuk'un yanına bir gideyim. Seyirciler de sabırsızlanıyorlar çünkü kuş görmek için.
bir şey demiyorum.
Evet Selçuk. Şimdi bir numaralı kümesimizde miyiz?
Ya bir numaralı değil demeyelim de hepsi aynı kuşlar olduğu için hepsi sıra olarak bir numaradan gideceğiz şimdi.
Sıra olarak bir numara diyelim o zaman. Ha tamam.
1 numara, 2 numara, 3 numara diye. Bu kuşlar hep yıllardır beslediğimiz aynı kuşlar.
Hepsi zaten birbirine benziyor.
Selçuk, şimdi bunlar kaç yıllık bir soy?
Yani şimdi bunlar 2003'te Kurtlar Vadisi'nin ilk bölümünde dediğimiz gibi daha önce yayınlarda da söyledik. 2003'te babamın Güzelyalı'daki kuşları çalınıyor. 2003'te 2004 arası bu soya dönüyoruz. Yıllardır besliyoruz, memnunuz.
Yani peki bu soyu uzun yıllardır böyle 2003'ten beri koruyabilmek için neler yapıyorsun? Biraz seyircilerimize onlardan bahseder misin?
Neler yapıyoruz? Kuşlarımız yaşlandıkça gençleştiriyoruz. Altından çıkanı gördüğümüz mesela gördüğümüz 2 tane, 3 tane, 5 tane abisini ablasını uçurmuş olduğun kuşları gençleştiriyorsun. Kanatlarını kesiyorsun. Damızlığa alıyorsun. Annesine babasına yarın bir gün yaşlanıp bir başına bir iş gelmesin diye gençleştiriyoruz. Gençleştirdikçe de ömürler uzuyor.
Gençleştirmek deyimini biraz açar mısın biraz daha? Neler yapıyorsun?
Gençleştirmek deyimi örnek. Şimdi ben bu yavrunun, boz dumanlı perçem yavrunun geçen sene abisini uçurdum kupaya. 4 tane derece yaptı. Bir kupada birinci oldu, bir kupada üçüncü oldu, bir kupada mesela beşinci oldu derken kupada 10.
Tamam.
oldu. Daha önce de bir yuva büyüklerini uçurmuşum, abilerini, ablalarını yine. Onlar da başarı sağlamış. Ben bu kuşu gençleştirmek için kanatlarını kesiyorum ya da kesmiyorum. Bu kuş böyle damızlık kalıyor.
Abisi, işte annesi babası, üst başarı elde etmiş kuşun yavrusunu ya da kardeşini bildiğin tabii uçurduğun, başarı elde ettiğin direkt.
Tabii tabii tabii. Annesi babasını yani abisini. He? Bildiğin kuşu ama. Tabii bir uçurdum tabii abisine 3 tane abisini uçurmuşum, 4 tane ablasını uçurmuşum. Hemen hemen bu kuşların oyun tertibatları, oyun fişekleri, oyun kaliteleri, gezmeleri, atmaları aynı olunca ister istemez bu da oynayacak.
Dolayısıyla atmaca vesaire gibi şeye tehlikeye atmamak için direkt
Tabii. Ya tehlikeden ziyade gençleştirmek dediğimiz konu bu.
bu şekilde uçurmadığın kuşlar, yani şöyle söyleyeyim, annesi babası ya da işte abisi vesaire başarılar elde etti. Muhakkak altından gelen de başarılı oluyor mu?
Tabii bu sene mesela o geçen sene 3 tane 4 tane kupa alanın bir tane yavrusunu şehir dışına yolladım bir kardeşimize. 22-23 tane 30-35 metre 40 metre oynuyordu. Videoları da mevcut. Videolarını da atabilirim.
Peki buradan var mı başka göstermek istediğin?
Aynı kuşları bir daha gösterelim tekrar yan tarafta.
Hı hı.
Hemen hemen zaten birbirlerine benziyorlar. Yani yan yana koyalım, karıştıralım. Karıştırırız yani. Şöyle.
Peki Selçuk, bu kadar kuşu nasıl tanıyorsun sen ya? Yani hepsi birbirine renk olarak da benziyor.
Vallahi içinde olduğum için ha şöyle çıkarayım ben sana. Aynı kuşlar.
Bir de hepsi boz dumanlı.
İşte hepsi aynı renk yani.
Ben de şöyle sözünüzü balla kestim. Ben de şöyle bir takıntı var. Bir kümesin mesela rengi rengine seviyorum. Ben mesela gökü dumanlıya vurmayı ya da gökü beyaza vurmayı ya da gökü araba vurmayı sevmiyorum. Bir kümesim boz dumanlı, bir kümesim ileride göstereceğim boz, bir kümesim ileride gene göstereceğim Arap. Öyle bir tabii renk göre, yani renge göre ayırıyorum kümes olarak.
Renk olarak kategorize ediyorsun sen yani. Peki o zaman bir de şunu sorayım. Renk olarak normalde hani kuşçular yaklaşmıyorlar kuşun başarısına ama senin tespit etme imkanın var renk olarak kategorize ettiğin için.
Tabii tabii şimdi bunları yıllardır
Hangi renk kuş daha çok başarılı senin kümesinde?
Şimdi bozlardan da kupa almışım. Boz dumanlı kirliden de almışım. Arap'tan da almışım. Boz dumanlıdan da almışım. Ayırt edemiyorum yani mesela. Hepsini kendim...
Ya hepsinin illaki başarıları var da mesela şu renk daha fazla gibi bir şey var mı yoksa?
Yok bizde öyle yok. Arapların stili farklı. Boz dumanların stili farklı mesela. Bazıları metrajlı, bazıları çok seferli, bazıları çok atışlı. Yani ona göre
Mesela en metrajlı olanlar hangi renk kuşlar?
Ya bu sene en metrajda uçurduğum bir tane mesela bozdumanlı erkek var mesela. 50-60 metre, 70 metre gidiyordu. Sefer de vardı 24-25 tane. Tabii bu 10. seferden sonra biraz daha düşürüyordu. Şimdi 25 sefer 70-80 metre dersek yayında abartmış oluruz. Biliyorsun bizde de abartma olmaz. Bizi herkes tanıyor.
Geçtiğimiz sene kupalarda nasıl bir başarı elde ettin? Şöyle çok kısa özetleyebilir misin bize?
Geçmiş zamanda geçen sezon yani 2024'ten bahsediyorsun.
Geçtiğimiz sene. Evet.
Aydın Ataman abimizin kupasında birinci olduk. Samet abimizin kupasında derece yaptık. 10. olduk. Basri abimiz de Dünya Kupası'nda 6. olduk. Necati Kopar abimizin kupasında 5. olduk. Yani bütün kupalarda derece yaptık. Uçurduğumuz her yerde derece yaptı bu kuş bize.
Peki o derece yapan kuşlar duruyor mu şu an burada yoksa sahiplendirdin mi onları?
Yok, duruyor.
Duruyor. Onları görebilir miyiz? Böyle mesela dereceler elde etmiş kuşları da şöyle gösterelim seyircilere.
Tabii. O
Kanat yapısını falan görsünler. Abi.
derece yapan kuşumuzun babası.
Ha bak.
Nasıldı performans bunu Sabahattin abi?
Dumanlı erkek.
Mükemmeldi yani. Mükemmeldi.
24-25 tane yapıyordu ama yavrusu gerçekten böyle havaya tırmanarak fışkırıyordu. Çok güzeldi.
Hakkıyla 24-25 tane yapıyordu yani.
Tabii.
24-25 tane 30-40 metre ama kaliteli fışkırma dediğimiz, kanat çalıştırma dediğimiz, takla oranı dediğimiz, atması, gezmesi, 2-2,5 saat havada kalıyordu. Altının sağlamlığı eksiği yoktu benim için.
Eksiği yok yani her şeyle.
Bazı arkadaşlarımızın, abilerimizin mesela herkesin kuş anlayışı farklıdır. Bu da geçen sene işte 4 tane kupa alanın annesi. Boz dumanlı perçem dişi.
Bu az önce saydığın kupalar değil mi bunlar?
Aynen.
Sen ne söylemek istiyorsun Sabahattin abi? Nasıldı performansı? Bize anlat biraz ya.
Vallahi güzeldi. Birkaç tane de yukarıdan aldı. Yukarıdan almasa kaçak kuş gelmişti bak Kopargil'de o zaman.
He.
Çatıdan geliyor buraya inmeye kalkıyor. İnmiyor kuşlar da yerde ya. Hayvan peşine geliyor o yürüyünce kaç tane de yukarıdan kaç tane aldı?
Şanssızlık olmuş.
Bir 25 geçerli, bir 15 tane de geçersiz yaptı.
He,
Yani toplam
Maşallah.
41 tane yaptı.
40 tane mi 41 tane mi?
Atışları nasıldı abi atışlar?
Atışlar mükemmeldi ya, böyle bir şey yok ya.
Şimdi atış dediniz abi.
Heh, atışı tasdikleyecek.
Atış dediniz. Şimdi bir tane boz dumanlı perçem erkek yine eke. Daha kanatları geleli belki 3-4 gün oldu kurutalı. Dün bir bugün iki. 2 gündür 3 gündür şey yapıyorum, antrenman veriyorum.
Antrenman veriyorsun.
Daha kuşum hazır değil ama atışı göstereceğim. Canlı canlı da göstereceğim,
Atacağız mı şimdi?
Onu da atalım.
evet.
Ben bir elimde bu kamerayla çekeyim. Diğer elimde telefonla yakalamaya çalışayım.
Tamam hadi bakalım o zaman Selçuk şimdi bir kuş kaldıracak.
Yakalayabilirim.
Bir iki gündür antrenman veriyormuş. Atışlarıyla ünlü galiba değil mi?
Yeni yeni yani iki kardeşin ikisi de kanatları yeni geldi. İkisi de erkek, ikisi de atışlı olacak muhakkak.
Vallahi ben heyecanlandım.
%99 Alihan.
Ben heyecanlandım şimdi Sabahattin abi.
Atışlı he.
Seyircilerimiz de heyecanlanmıştır eminim.
Aynen aynen. Bu da hani yeni antrenman aldığı için Alihan daha şey değil.
Baba sen bana ver bunu. Olsun yine
15-20 dakika, yarım saatleri belki buluyor belki bulmuyor daha. Bunun neyi var?
ama şey,
20 günü var. 20 gün sonra bakacağız.
Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur mu?
Belli olur.
Öyle bir şey vardı ya.
Olur, olur.
O zaten hissettirir yani kendini.
Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Bunun da aşağı yukarı 15-20 gün arasında bir günü var. 15-20 gün sonra Allah izin verirse bakacağız.
İnşallah. O zaman
Kuş nereden geliyormuş, nasıl atıyormuş görüşeceğiz onu.
İnşallah.
Göreceğiz.
Eyvallah Sabahattin abi.
Hep beraber.
Şimdi o zaman söz Selçuk'ta.
Yani şimdi dağlı bir kuş değil. Yeni antrenman verdiğim bu kuş.
Şu anda iptal.
Bu kuş kendini bulması için en az 15 günü var. Bilemedin 20 günü var. Bu kuş omuz yapacak, nefes yapacak, erkek eke, kanat kuyruk değiştirdi. Bunu da kupalara Allah nasip ederse hazırlıyoruz. Daha ikinci günü olduğu için bir şey diyemiyorum. Hazırlıksız Yani oldu.
Atışını görelim.
Şöyle soralım.
Atışını, hareketlerini görelim.
2026'nın starı bu mu?
2000 yani iddialaşmam ben oyun kuşunda, biliyorsun ben öyle reklamı falan sevmem. Nasip olursa atarız kupaya, görürüz hep beraber.
O zaman bu videoyu şöyle yaparız. 2026'nın başında bu videoyu çektik. Sonuna doğru bir daha video çekeriz. Kupalarda da illaki karşılaşırız.
Aynen. Aynen.
Ona göre bir edit oluştururuz yani.
Evet. Atışlarına bakacağız. Allah nasip ederse güzel kısmaları, atmaları çok güzel. Bir 10-15 gün sonra antrenman verdikten sonra kupalarda inşallah hep beraber izleriz. Aferin sana.
Çok uzaktan geldi bu sefer.
Vallahi boynumuz ağrıdı ya.
Evet. En az 20 tane hamle yaptı değil mi? Saymadık ama en az 20 tane hamle yaptı.
Aynen. Yani normalde bugün kuş uçurma yoktu planımızda.
Hı hı.
Ama bir uçum videosu oldu yani.
Ya ben de şöyle işte, ben anlatmayı sevmediğim için diyelim daha doğrusu. O yüzden uçurmam lazım. Ham da olsa görün yani hayvanların hareketlerini, stillerini.
İşte.
İşte bir de hazırlıksız olunca olanımızı attık. 2 günlük antrenman verdiğimiz hayvan attık. Yine tekrar geldi.
Aynen.
Artık inecek.
Evet, ineceğim diyor. Geldi.
İşte inmeye çalışıp inememesi falan da bir kuşun daha tam oturtmadığını bazı şeylerin göstergesi değil mi?
Ya tam oturmadı, bir de nefes yapmadığı için şu an inmeye uğraşıyor.
Bir.
Evet, yukarıdan bir taklayla sallana sallana döne döne indi. Çok inmeye çalıştı.
Şovunu yaptı yine de maşallah.
Evet, çok inmeye çalıştı, inemedi. Bir taklayla hedefine indi.
Evet, şöyle biraz yaklaşalım.
Kuşu da hamlığını nereden anlarsın? Bu serin havada böyle ağzını açtı. Aç tabii tabii.
Nefes nefese kalmış.
Baksana hayvan bu. Nefesli hayvan bu havada ağzını açar mı? Kanatlarını, omuzlarını falan düşürmüş hatta.
Maşallah Selçuk.
Yeni yeni olacak inşallah, Allah nasip ederse.
Bizi heyecanlandırdı. Normalde şey yaparım ben. Siz hani çekin bize gönderin derim. Bunu bizzat kendim çekmek istedim.
Hı hı. Tabii tabii, ben öyle yoksa 1000 tane video var ya Alihan.
Heyecanlandırdı beni.
Evet, bu kümesimizde de bozlarımız var kardeşim.
Evet.
Bunları da dondurmuştuk hatta.
Evet, senin o videoda bayağı izlenmişti.
Bunda videosuna, evet. Evet. 1 milyon falan kişi izledi.
Duruyor mu hala? O evin oradaydı değil mi? Küme...
Yok, şimdi dükkanda o.
Ha, dükkanda. Onu bir daha çekelim.
Evdeydi o zaman. Çekelim. Tüy mevsimi olduğu için rahmetli biraz tüye girdi bu arada. Tüyleri döküldü biraz. 4 yıl oldu biz onu donduralı.
Evet, burada da bozlarımız var. Bu arkadaşların performansları nasıl?
Evet. Aynı kuşlar. Aynı kuşlar olduğu için akrabalığı var olduğu için hani bunlar da hep gençleştirmek için içinde 4-5 yaşında kuşlar da var. Genç 1 yaşında, 1,5 yaşında genç kuşlarımız da var. Bunlara da böyle bu sene Allah izin verirse yavru alacağız, uçuracağız. Hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz.
Senin en sevdiğin renk hangisi peki bu renk kategorilerinde?
Ya biz seviyoruz boz, boz kirli, boz, boz dumanlı.
Sevmediğini sorayım.
Ya genellikle koyu kuşları pek sevmiyorum ben.
Niye peki? Yani sadece bir keyif.
Renk olarak biraz daha hoş görünüyor göze. Yoksa hani koyu kuş kötü diye şey yok tabii.
Tabii. Yani görünümüyle ilgili konuşuyoruz şu anda zaten.
Aynen. Sevdiğin rengi sordun diye o yüzden söyledim yani boz, boz kirli, boz dumanlı.
Peki burada böyle bir tanesini eline alıp işte ne bileyim böyle bir hikayesi var diyebileceğim bir kuş var mı burada?
Ya mesela şu dişi 2021-2022'de uçtu. En az 40 tane atlıyordu. 40 sefer yapıyordu bu dişi.
Şu.
Evet. 15 metre ile 30 metre arası. Çok çalışkan bir hayvandı. Ekeliğine de uçurduk. Yavruna da uçurduk. İkincilik kupası da var onun dükkanda.
Peki şöyle baktığım kadarıyla kümesin içi falan çok temiz. Yani ne kadar süreyle bir temizlik oluyor burada? Nasıl bir bakım periyodu var?
Ya biz şimdi gün olarak şey yapmıyoruz ama pislendim mi gözümüze battıkça temizliyoruz. Gün olarak bunun günü yok mesela 20 gün, 25 gün, 30 gün.
Öyle bir gün belirlemiyoruz. Baktık gözümüze çarpıyor. Kümesimiz pislenmiş diyoruz. Temizliyoruz.
Şeyi de gösterelim, kümesin havalandırmalarını. Burada bir tane havalandırması var. Hemen şöyle çaprazda var. Bir tane de tepede var galiba, değil mi?
Altlarda da var.
Ha, şurada bir tane var.
Tepede de var.
Altlarda da var. İçi o yüzden çok havadar yani şu an. Havada sıcak olmasına rağmen yine de bayağı havadar. Gayet güzel. Yan tarafta yine bir kümesimiz var. Burada kaç tane kümes var Selçuk?
Bu kümes 3 kapılı ama bir tane. Bir tane burada kümesimiz var 2. Bir tane uçum kümesimiz var 3. Bir tane yine 2 kapılı daha yeni ki baktığımız damızlık dediğimiz kümes var 4. Bir tane çiftli yine teke bindirdiklerimiz ve diğer tarafta damızlık var 5.
5.
6 tane falan var. 3, 4, 5, 6 tane kümesimiz var. Bir de evde klimalı kümes dediğimiz çekim yaptığımız kümesimiz var orada.
Evet.
Toplam 7 tane kümesimiz var. Kanat bekleyenlerimiz var. Şu mesela Allah izin verirse bozkirli kupalara hazırlıyorum onu. Allah nasip ederse ekeğe uçacak. Yavruluğunda 20 tane falan atlıyordu ama çok güzeldi fişekleri falan. Son 4 kanada düştükten sonra tüye girdi biraz da. Boyun falan tüyü. Ben bunu bir ay önce kanatlarını kestim. Şimdi kanatları geliyor. Allah nasip ederse ekeliğe uçacak şimdi.
Peki şimdi sen kupalara bir sezonda kupalara kaç tane kuş uçuruyorsun ya da kaç farklı kuş uçuruyorsun diye sorayım.
Şunlar da bozkirler yani. Kaç farklı kuş uçuruyorum? En az sezonda 20 tane 25 tane kuş uçuruyorum.
25 farklı kuş mu uçuruyorsun kupalara?
20 yani şimdi farklı demeyeyim şöyle. Bir tane kuş hazır olsun. 4 tane ayrı bir gün arayla işte bütün kupa düzenleyen başkanlarımıza, abilerimize tek tek uçuruyorum. Başka diğer olursa diğerini kaldırıyorum mesela.
Ya şu yüzden sordum bunu. Kuşların genelinin iyi olduğunu söylüyorsun ya. Neye göre karar veriyorsun işte ya bunu uçurayım falan. Hani hepsi 3 aşağı 5 yukarı birbirine benzer ya.
Şimdi kupa düzlüklerini bildiğimiz için biz de kupa mesela biz de kuş puanlıyoruz. Gidiyoruz abilerimizin kapısına, kardeşlerimizin kapısına kuş puanlıyoruz. Oyun kuşu mesela nasıl? Fişek tarzları, işte seferi biraz daha böyle hani 10 tane değil de 20 tane, 25 tane yapan biraz daha yüksek performansı olan kuşları kupaya kaldırıyoruz. 7-8 tane yapan, 10 tane yapan kuşu kimse kupaya çağırmaz.
Evet.
Derece yapmaz artık. Çıta büyüdü.
Ya illa ki de ben hani şey olarak dedim. Kuşların performansları birbirine yakın olduğu zaman hani karar verme konusunda o zaman tüzüklere göre hareket ediyorsun.
Ya ister istemez onu
Diyorsun ki mesela bunun fişek tertibatı biraz daha ya da ne bileyim.
anladığımız için mesela bir gün önce uçuruyoruz. Kuş güzel, bu kuş kupaya kalkar diyoruz.
Evet, burada da yine bir kümesimiz var.
Burada gençleştirmiş, daha yeni gençleştirme olarak bir şey konuşmuştuk değil mi kardeşim?
Evet.
Hayvanlar benim şey yaptığım hayvanlar, gençleştirdiğim hayvanlar. Bunların hepsi yavru ekesi. Bunların hepsi yavru ekesi.
Güzel.
Tüydelerde hem kanatlarını kestim hem gençleştirdim mesela. Bunlar da genç ekelerimiz. 1 yaşında olanlar.
Yine bunların annesi, babası, abisi bir şekilde başarı elde etmiş kuşlar ve sen de
Tabii. Mesela bu boz dumanlı perçemlerden uçurdum mesela geçen sene birine verdim. Ekeyken Allah seni inandırsın 45 tane atıyordu.
öyle mi?
45. Ama ben bu zamana kadar verdiğimiz yerlerde mesela kimseye 45 tane yapıyor diye vermem tabii ki.
Evet.
Yani o içinden çıkmış işte 45 tane 50 tane yapan içlerinden çıkıyor.
Evet, sürekli
50 metre 60 metre de giden çıkıyor. Ama bizim kuşlarımız yüksek uçumlu, gezimli.
Hedef, en büyük özellikleri hedefçiliği. Gelirler taklalarını vurmadan inmezler. Bu Araplar isimleri Afrikalılar dediğimiz Araplar abi. Ben bunların ismini Afrikalılar diye koydum.
Evet.
Osman abimize de güzel bir dişi Allah nasip ederse hediye edeceğiz. Güle güle beslesin. Kuşlarımız bunlar. Hepsi aynı olduğu için güzel bir dişi hediye edeceğiz inşallah. Yavrulu olmayanlara, yavrusu olmayanlar. Hepsinin altında yavru var da.
Sebahattin abi kalktı, sandalyenin oradan geldi.
Ya bir şey demem Osman'a ya.
Arap deyince Sebahattin abi de akan sular duruyor. Şimdi her ne kadar olursa olsun herkesin bir göz bebeği vardır.
Osman'a bir şey demem.
Bunlar da Sebahattin abinin.
Arkadaşlar şöyle bakın abi. Elleri,
Al kardeş.
Ver bakayım.
paçaları, manken gibi bir dişi.
Güle güle besle kardeşim.
Evet, şimdi ben buraya geldim.
Güle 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 besle kardeşim.
Selçuk'a dedim ki Selçuk 3 aydır bir tane erkeğim var, boşta duruyor. Kıyıp da hiçbir dişi vurmadım dedim. Selçuk da sağ olsun abi ben bir tane dişi ayarlayayım dedi. Ama dedi rengini sen seç dedi.
Kurban olsun. Kümesler orada, kuşlar burada abi.
Rengi sen seç deyince bu Araplar da Sebahattin abinin en eski kuşlarından.
Olsun
İlk belki de başlangıç kuşları.
Tabii köken.
Osman güle güle beslesin.
Tabii bunu erkeğimize vuracağız.
Güle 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 güle.
Ondan sonra yavrularına bakacağız. Selçuk Adalı kardeşimiz.
Allah nasip ederse oynamama şansı yok zaten abi.
Tabii Selçuk Adalı ve Sebahattin
Güle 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 güle
Güzel bir manken gibi dişi
Adalı abimizin diye.
besle kardeşim.
verdim abi sana. Güle güle besle.
Gerçekten çok güzel.
Güle güle.
Kanat yapısı tam benim istediğim tip, biliyor musun?
Bizde kuş... Evet. Fizik bak, oyun kuşu fiziği böyle olur abi.
Küçücük. Evet, fındık.
Bizde kuş ikinci planda abi.
Teşekkür ettim.
Önemli olan dostluk.
Aynen öyle.
Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim.
Güle güle besleyin.
Sağ ol.
Ala Türkiye ailesine buradan teşekkür ederiz.
Evet, o zaman videomuzun bu güzel dostane anında kapanışımızı yapalım.
İsterseniz bir kuş daha uçurabilirim size. 25 tane, 30 tane.
Ya isteriz de şimdi evde hanım
Vakit daralıyor.
Anladım, anladım.
bekler, annem bekler.
Anladım. Önemli olan ev. Evet.
Burada bitmez ki abi, sabaha kadar uçurur bu adam yani şimdi.
Ya
Onu gördük.
Evet.
annen fazla beklemez de gelin bekleyebilir yeğenim.
Heh.
Gelin bekleyebilir.
Aynen, o yüzden bir dahaki sefere diyelim Selçuk,
Annen beklemez.
İnşallah.
seyircilerimize de buradan sözümüz olsun. Yine böyle çıkar geliriz spontane bir şekilde tekrar çekimimizi yaparız diyelim.
Allah nasip ederse inşallah.
Tabii kapı bizim kapımız. İstediğimiz zaman gelir, istediğimiz kadar gideriz.
Hiç sıkıntı yok kardeş.
Ondan sonra istedikleri zaman gelirler,
Her zaman.
Evet.
istedikleri zaman giderler.
Her zaman.
Selçuk ve
Kümes de sizin,
Müsait
Sebahattin abinin yeri
kuşlar da sizin.
olduğunuzda her zaman bekleriz gülüm.
ayrı. Bizim kanalımızın en başından beri de destekçileri kendileri.
Allah razı olsun. Sizleri seviyoruz yalnız.
Sizlerin huzurunda teşekkür ediyoruz. Sizlerin huzurunda da seyircilerimize teşekkür ediyoruz. Ala Türkiye YouTube kanalını hiçbir zaman yalnız bırakmayan çok değerli seyircilerimiz var.
Allah razı olsun.
Bunun gibi videoların devamının gelebilmesi için bize destek olmaları lazım. Destek olmanın tek yolu da, en büyük yolu da diyelim, kanalımıza abone olup videolar hakkındaki düşüncelerini de yorumlar kısmında belirtmek. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı seyircilerimize?
Yok, bütün kuşçu camiasına selamlar olsun. Allah'a emanet olun.
Hepsi ne diyelim Alihan, hepsi Allah gönüllerine göre versin diyeyim ben ya.
Amin.
Herkesin emek verenin emeğine sağlık.
Baba.
Kuş uçum işi zor iş. En zor, en zor zanaat dedikleri kuş uçurma işidir.
Gerçekten zor baba.
Allah kuş uçuranın yar ve yardımcısı olsun, ne diyeyim.
Amin.
Atmacasız günler dilerim.
Evet arkadaşlar, Ankara'nın en değerli kapılarından birindeydik.
Osman'ım.
Kuş bir tarafa, Sebahattin abi bizim için her zaman çok değerlidir. Oğlu Selçuk Adalı da aynen öyle.
Allah razı olsun.
Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Tüm camiaya saygı ve selamlar olsun inşallah.
Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar herkese keyifli günler, iyi seyirler diliyorum. Görüşürüz.
Hadi Allah'a ısmarladık.